Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sponsorumun benim için almış olduğu Tuf Gaming laptopumun açılışını yapacağım. Kutu açılışını. Bu FA506 15 inçlik model. Üzerinde AMD Ryzen 7 var. 4800H, 8 GB RAM. GTX 1650 Ti var. 512 SSD var. Hayırlı olsun diyelim. Şöyle bir açalım. Kutudan neler çıkıyor bir bakalım. Burada var. Başka emniyet kilidi var mı? Yok sanırım. Şunu böyle şu şekilde açalım kutumuzu. Tabii şu takılıyor. Evet. Önce kutudan direkt bilgisayarımız çıkıyor. Şöyle kenara koyalım. Kitapçıklar. Tuf Gaming'in kitapçıkları. Bakalım burada bir şey var mı? Burada ekstra SATA hard diskiniz varsa takabilmek için aparatlar, onun için gerekli malzemeler. Ondan sonra bu tarafta ne var bakalım. Bu taraf açılmıyor. Şuradan açalım aşağıyı. Kaldıralım. Evet. Burada da elektrik fişimiz. Adaptörümüz yanılmıyorsam 180 watt olması lazım bu. 2.34 amper, 20 volt, 180 wattlık bir adaptörümüz var. Kocaman bir adaptör. Sonra şunu koyalım yerine. Bu hafta inşallah bu zamanım olursa birkaç tane işim var. Onlar bittikten sonra kapsamlı bir inceleme videosu çekeceğim inşallah. Şöyle kaldıralım. Kutumuz çok güzel her zaman gibi. Asus kutularına bayılırım. Hemen sevgili laptopumuzu çıkaralım. Oo, muhteşem ya. Gördüğünüz gibi Tuf Gaming'in kaplaması, Tuf Gaming yazısı. Oo, gerçekten güzel. Metalik hissiyatı var. Altta özel petekli havalandırma sistemi. Yanlarda şurada bir ızgara. Pardon, bu tarafta. Burada bir çıkış ızgarası. Burada bir çıkış ızgarası. Burada bir çıkış ızgarası. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bununla ilgili detaylı incelemeyi inşallah bir hafta veya 10 gün sonra yapmış olacağım. Kanalı takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.